Evet sevgili izleyicilerim, yine sizlerden çok ilginç mesajlar alıyorum. Şimdi biliyorsunuz bizim paranın değeri devamlı düşüyor. Bizim paranın değeri diyorum. Ülke başka dünya devletlerinin kimlerin parası düşüyor veya ne kadar hızlı düşüyor veya yavaş onu bilemem. Bizim paramızla ilgili. Şimdi hemen bazı arkadaşlar diyor ki ya bu kağıt banknotlar diyor. Yani bir değeri yok diyor. Bunun yerine diyor biz para olarak diyor işte altın gümüş versek. Yani Osmanlı'daki gibi. Efendim altın gümüş olsa da biliyorsunuz Yeniçerilerin ayaklanmalarının bazı sebepleri işte o altın ve gümüşlerin ayarlarının oynanmasıyla meydana geldi. Yani ayarlarını düşürünce Yeniçeriler isyan etti. Metal paraların biliyorsunuz kenarı böyle tırtıklıdır arkadaşlar. Neden? Çünkü bazıları onu yontuyormuş. Oradan yani bazı ufak tozlar elde ediyormuş. İşte onu biriktiriyormuş. Oradan bir şeyler oluyormuş yani. Geçen biliyorsunuz Kuyumcular Odası da bununla ilgili bir beyanat vermişti. İşte efendim 100 tane 200 tane Cumhuriyet altın işte şu kadar eksik çıktı diyor. Yani bir tanesinde çok fark etmiyor hani santim santim ama çoğaldığı zaman bayağı bir eksik olduğu görülüyor. Buna benzer. Yani onda da hile yapan yapar. Ama bu kağıt banknotlar bir farklı arkadaşlar. Yani sonra sonuçta kağıttır. Üzerindeki rakam onun değeridir. Sen ne yapıyorsun bu rakamı? Efendim kanunla düşürüyorsun. Veya kanunla değiştiriyorsun. Bu defa ne oluyor? Sen yani parana sahip değilsin. Yani kasaya parayı kilitliyorsun. Akşam bu parayla diyelim ki ne bir tane buzdolabı alacaksın. 2 gün sonra gidiyorsun o parayla o buzdolabını alamıyorsun. Paranın değeri yok. Para değer kaybetmiş. Ama sen kasaya kilitledin. Buna benzer şeyler böyle arkadaşlar. Veya şöyle olur, paranın değeri altın gibi de olabilir arkadaşlar. Biliyorsunuz bu ilk doların basımıyla ilgili Avrupa devletleri işte bir araya gelmişler. İşte demişler ki 1 doların karşılığı şu kadar altın. Sonra bakmışlar ki 1 doların karşılığı o kadar altın etmiyor. Fransa almış savaş gemilerini gitmiş Amerikan kıyılarına, demiş benim altınımı ver. Bu para bu kadar altın etmiyor. Sen eksik yaptın demiş. Hani böyle bir oyunda böyle bir senaryoda var. Yani gerçek bir şey. Bu da bir öneriydi. Yani parayı diyor bize altın veya gümüş olarak ödensin diye böyle arkadaşlardan veya siz sevgili izleyicilerimden mesajlar aldık arkadaşlar.